Evet, yine bir oha ya bunu da mı yapıyorlar diyeceğiniz bir video ile karşınızdayım. Bugünkü konuşacağımız konu haftalık üç bin lira kazanmak. Hem de sadece papara hesabınızı bir başkasına vererek. Yani papara hesabınızı başkasına veriyorsunuz ve haftalık üç bin lira kazanıyorsunuz. Gerçekten bu mudur? Para kazanmanın bu kadar kolay bir şey olduğunu mu sanıyorsunuz? Azıcık mantıklı düşünün. Bir insan size durup dururken neden haftalık üç bin lira versin? Aylık on iki bin lira ediyor. Arkadaşlar, bu dünya parayla dönüyor. Kimse kimseye bedavadan para vermez. Şöyle bir mantıkla düşünmeniz lazım. Bu dünyada ücretsiz denen bir şey yoktur. Bu her konuda geçerli. Oyunlarda geçerli, alışverişlerde geçerli. Yani dünyanın kendisinde de geçerli bir şey aslında. Ücretsiz denen bir şey yoktur. Eğer ki bir ürün size ücretsiz olarak tanıtılıyorsa burada ürün sizsiniz demektir. Peki ben burada neden bahsediyorum? Mesela bir tane adam eğer ki size beş bin T L vereceğini söylüyorsa bu demek oluyor ki o adam sizin üzerinizden on bin lira kazanacak. Eğer ki on bin lira vereceğini söylüyorsa bu da demek oluyor ki sizin üzerinizden yirmi bin lira kazanacak. Yani ürün olarak sizi kullanacak. Yani evet, WhatsApp'ı kullanmak bile aslında paralı. Çünkü burada bizim bilgilerimiz satılıyor aslında. Ve hayır, sadece WhatsApp da değil, kullandığınız tüm ücretsiz uygulamalar sizin bilgilerinizi zaten satıyor. Oyunlardan örnek verecek olursak eğer, ücretsiz adı altında bir oyun indiriyorsunuz fakat oyun pay to win. Ne anladım ki ben bu işten? Papara olayı da aslında buna bayağı bir benzer. Konumuza geri dönecek olursak, özellikle Facebook'ta çok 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 fazla görebileceğiniz papara kiralama reklamlarından bahsedeceğim bugün. Mutlaka karşınıza çıkmıştır. Genellikle Facebook'ta ve Instagram'da reklam veriyorlar. Çünkü bu tür platformlarda bunlar yasak değil. Daha doğrusu çok da fazla incelenmiyor. Yani dolandırıcı mıdır değil midir? Facebook ve Instagram bunlara çok da fazla dikkat eden bir platform değil. Bu tarz reklamlar veriyorlar ve sizin sadece papara hesabınızı kullanacaklarını, bunun karşılığı olarak da her hafta size iki bin lira, üç bin lira vereceklerini söylüyorlar ve gerçekten de veriyorlar. Buraya kadar her şey tamam. Şimdi diyeceksiniz ki dolandırıcılık bunun neresinde? Burada olayı anlamak aslında çok basit. Ürün burada siz oluyorsunuz. Yani bu adamlar size haftalık üç bin lirayı veriyor. Evet, bunda herhangi bir sıkıntı yok. Fakat sizin papara hesabınızı kullanarak kara para aklıyorlar. Yani kara para aklamaktan kastım nedir? Kumardan kazanılan paralar olur, illegal bir şekilde ürün satışından kazanılan para olur, rastgele bir eylemi satmasıyla kazandığı para olur. Rastgele bir eylemden kastım mesela bir insanın kimliğini satmak. Bu tarz illegal yollarda kazandıkları paraları sizin hesabınıza aktarıyorlar ve bundan üç dört ay sonra bunlar genellikle patlıyor. Patladığı zaman da ve kendileri incelenmeye alındığı zaman da adamların yaptığı bütün işlemler sizin papara hesabınıza döndüğü için ve papara hesabı da sizin T C kimlik numaranıza kayıtlı olduğu için hem hapis cezası alıyorsunuz, bir de bunun üstüne güzel de bir para cezası alıyorsunuz. Ve hayır, bundan kurtulmanız imkansız çünkü adama kendi bilgilerinizi siz verdiniz. Yani paparada onaylı bir hesap almak için bütün bilgilerinizi doğrulamış olmanız gerekiyor. Bunları onların yapmaları imkansız. Bunları ancak ve ancak kendi rızanızla yapabilirsiniz. O yüzden bu konuda lütfen dikkatli olun. İlla ki reklamlarda görmüşsünüzdür. Size haftalık üç bin lira vereceğiz, dört bin lira vereceğiz diye sizleri kandırıyorlar ve bu şekilde papara hesaplarınızı alıp bunları genellikle kumarda kazandıkları paraları aktarmak için kullanıyorlar. Ve bu da tabii ki Türkiye'de illegal bir işlem olduğu için cezayı onlar değil de siz yiyorsunuz. Peki diyeceksiniz ki bunu nereden biliyorsun? Yani gerçekten haftalık üç bin lira verdiklerini nereden biliyorsun? Yaklaşık bir buçuk sene önce bizim Discord'dan bir tane çocuk böyle bir olaya karışmıştı. İnanır mısınız bilmem ama altı buçuk ay boyunca haftalık iki bin lira kazandı. Fakat bu hesaplar elinde sonunda patlıyor. Ve patladığı zaman da ne kadar para kazandıysanız ve hesabınıza ne kadar çok işlem olduysa bunların hepsi toplanıyor, cezası hesaplanıyor ve size yansıtılıyor. Ve emin olun bu iş elinde sonunda patlayacak. Şimdi bazılarınız şey düşünüyordur işte, ben dolandırıcıdan para alayım ondan sonra papara hesabımı vermeyeyim. Tabii ki de böyle bir şey yapamazsınız, saçmalamayın lütfen, denemeyin bile. Çünkü adamlar önce sizin papara hesabınızı alıyor, ardından bütün bilgilerini değiştiriyor. Sizin bir daha bu hesaba ulaşamamanız için yapıyor bunu. Çünkü içindeki parayı görürseniz hesaba müdahale etmek isteyebilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra hesabınızı kullanmaya başladıkları zaman size parayı veriyorlar. Diyelim ki böyle bir tuzağa düştünüz. Gerçekten de papara hesabınızı kiraladınız. Yapmanız gereken tek şey paparayı arayıp papara hesabınızın çalındığını belirtmek ve tabii ki hesabınızın kapatılmasını istemeniz lazım. Ama siz bunu yapana kadar büyük ihtimalle dolandırıcılar hesabınıza çoktan bir milyonluk işlemler yapmıştır. Ve evet, şu anda gerçekten abartmıyorum. Milyonlar dönüyor burada. Her neyse arkadaşlar, tekrardan belirtmek istiyorum ki biz ücretsiz bir dünyada yaşamıyoruz. Her şeyin bir ücreti, bir karşılığı olmak zorunda. Ücretsiz dediğimiz şey bir pazarlama tekniğidir aslında. İnsanlara ücretsiz olduğunu belirtirsin fakat burada ürün aslında kendileridir. Yani onları kullanarak üstlerinden para kazanırsın aslında. Ve papara dolandırıcılarının da yaptığı şey tam olarak bu. Size bedavadan para veriyorlar, bu kabul. Fakat birkaç ay sonra bunlar ifşalandığı zaman onlar değil de siz ceza alıyorsunuz. Ve ağır cezalar alıyorsunuz yani, emin olun. O yüzden lütfen dikkatli olun. Asla ve asla papara hesabınızı bir başkasına vermeyin. Bu tarz dolandırıcılara da lütfen inanmayın. Her neyse, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, daha doğrusu bir sonraki dalga dümen ne olacak artık ben de merak ediyorum. İşte ondan ondan. Onda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.